Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? E-Devlet, e-Nabız gibi uygulamaları.
E, takip ediyorum. E, hatta bugün de yine girdim baktım. E, yeni geliştirilmiş e, şeyler gördüm. Yani sayfalar işte e, et, evet görseller, e, alanlar gördüm. Hatta buna dair bir anket de yapıldığını gördüm. Açıkçası hoşuma gitti.
Ee, her ilde üniversitelerin kurulmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Kesinlikle olmalı, kurulmalı. E, zaten yine bir adım atılmazsa ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi olmaz. Dolayısıyla rekabet olmaz, çeşitlilik olmaz ve gençler bu sefer farklı şehirlere doğru yönelir. Dolayısıyla bu da bir e, gereksiz bir göçe sebep olur, e, dağılım olur. O yüzden kesinlikle üniversite olmalı.
Türkiye sizce demokrasi ve özgürlük noktasında eskiye göre iyi bir mesafe kat etmiş midir?
E, o konuda e, çok yani olumlu düşüncem yok.
Peki. İstediğimiz e, yere mesela seyahat etme noktasında Türkiye sizce iyi bir ulaşım ağına sahip mi?
E, bence şu anda sahip, eskiye nazaran sahip. Yani e, örnek veriyorum, e, bugün bir Dalaman'da bir havalimanı yokken olması veya otoyolların daha fazla düzenlenmesi, ekstra köprülerin yapılması, her ne kadar kullanılsa da kullanılmasa da zaman e, açısından e, sahip.